Kuran olmasaydı hayatımızda ne olurdu? Aslında bunları anlattı. Siz neler eklemek istersiniz?
Yani çok güzel ifade etti hocam. Bir ayetle ufak bir katkı yapayım. Şimdi Enfal suresi 24. ayetinde deniyor ki: Ey iman edenler, size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman Allah'a ve elçisine, yani o çağrıya cevap verin. Şimdi Kur'an-ı Kerim aslında hani isimlerinden biri de ruh, değil mi? Yani Kuran aslında insanı manen diriltmek için vardır. Hayat vermek için vardır.
Evet.
Yani biz yaşıyoruz dediğimiz bu <coughs> hayatta eğer bu yaşantıyı sadece o biyolojik varlığımızdan ibaret görürsek aslında gerçek anlamda yaşadığımızı iddia etmemizin de bir anlam karşılıyor. Çünkü zaten doğada da birçok canlılar var. Onlar biyolojik olarak varlar zaten. Ama Kur'an-ı Kerim bize hayat vermek için var. Çünkü Kuran bir hayat kitabı. Yine mesela En'am suresinin 122. ayetinde görüyoruz. Diyor ki burada, manen ölüyken vahiy ile dirilttiğimiz ve kendisine insanlar arasında yürüyebileceği bir nur, ışık verdiğimiz kimse karanlıklar içinde kalıp ondan hiç çıkamayacak durumdaki kimse gibi olur mu? Yani Allah'ın aydınlığıyla aydınlanmamış bir kimse karanlıklar içerisinde kalmıştır manen.
Evet.
Kur'an-ı Kerim bize bunu söylüyor. Dolayısıyla aydınlanmak ne demek? Hani insanların hep bir arayışları var değil mi modern dünyada?
Evet.
O hep bir aydınlanma arayışı, bir farkındalık kazanma ve bunun için yaptıkları çeşitli seyahatler, yolculuklar, okudukları kitaplar, araştırmalar vesaireler. Katıldıkları kurslar, seminerler. Ne için? Hep böyle bir dinginlik arıyor insanlar. Hep böyle bir aydınlanma, bir ferahlama arıyorlar. İşte Allah bunu vaat ediyor aslında. Yani Kur'an-ı Kerim'in insanlık için ne kadar önemli olduğunu, Kur'an-ı Kerim'in insanlığı yüceltecek olan, kalkındıracak olan her anlamda o ruhundaki tortulardan, paslardan onu arındıracak olan, ihtiyaç duyduğu bütün manevi vitaminleri bir serum gibi ona verecek olan bir kitap olduğunu, Allah'ın ilahi bir beyanı olduğunu fark edebilsek, emin olun ki gerçekten birçok insanın belki bu arayışlara yönelmesine gerek de kalmayacak.
Evet.
Çünkü ihtiyaç duyduğumuz her şeyi bize veriyor. Bizi yaratan, ihtiyaç duyduğumuz her şeyi de en iyi bilen. Dolayısıyla ne ihtiyaç duyuyorsak onu da en güzel şekilde bildiren aynı zamanda. Hani Kur'an-ı Kerim'in insanlığa hidayet rehber olmak için gönderildiğini ifade ettiğine göre ayetler, yani insanlığa düşen şey en azından bakın yani bir entelektüel bir merak olarak bile ya insan bir kere açıp okur ya.
Değil mi?
Bir bakar ya, ya bu kadar büyük bir iddia var. İşte hani ne kadar çok insanın ona inanıyor olmasını bir kenar bıraktım ama o bile bir ölçüdür yani.
Evet.
Diyelim ki 1.8 milyar Müslüman var. İşte bunun önemli bir çoğunluğu Kur'an'ın Allah'tan geldiğine inanıyor.
Evet.
Ya insan bir merak eder, bu kadar kişinin inandığı bu kitap ne diyor acaba? Ya da bıraktım ne kadar çok kişinin o inandığını, böyle bir iddia var değil mi? Yani Allah 7. yüzyılda insanlar arasından bir insan seçmiş, bunu peygamber kılmış ve bir kitap vermiş buna.
Evet.
Ya insan demez mi? Bir bakalım nedir, ne diyor bu acaba kitap? Bu kadar mı önemsiz, bu kadar mı değersiz yani? Hani illaki Müslümanların yaşadığı bir toplumda dünyaya gelmiş olması değil. Ya yabancı bir insan bile olsa başka inançlara, başka kültürlere, onların kitaplarına da bir ilgi duyup bakabilir yani, gayet doğaldır bu.
Evet.
Ve eğer insanlar bunu yaparlarsa emin olun zaten birçok kişinin dinle ilgili kafasındaki ön yargı yıkılacak. Kur'an'ın doğru bir şekilde anlamıyla buluşursa din adına kendisine öğretilen, anlatılan veya bir şekilde etrafta gördüğü olumsuz o izlenimler yıkılacak.
Evet.
Yani zihninde, kalbinde dine dair, İslam'a dair gerçekten çok harika şeyler yeşerecek. Yani bunun yapılması önemli olan. O yüzden Kur'an hayatımızdaki yeri ve önemi nedir? Aslında hayatımızın bütünüdür, tamamıdır. Yani o vahiy ile dirildiğimiz oranda biz gerçek anlamda yaşıyoruzdur. O vahiy hayatımıza indiği oranda, inmekle kalmayıp uygulandığı oranda gerçek anlamda biz bu hayatı yaşıyoruzdur diyebiliriz.
Peki.